Malzemeler: 500 ml tam yağlı süt, 250 ml krema, 150 gram toz şeker, 1 çubuk vanilya, 5 adet yumurta sarılarını ayırın. Hazırlanışı: Sütü ve kremayı küçük bir tencereye koyun. Vanilya çubuğunu ikiye bölün ve içindeki tohumları tencereye ekleyin. Süt ve krema karışımını ısıtın, kenarlarından köpürünce ocaktan alın ve 10 ila 15 dakika dinlendirin. Başka bir kapta yumurta sarılarını ve toz şekeri hafif ve kabarıncaya kadar çırpın. Sütlü karışımı yavaş yavaş ve sürekli karıştırarak ekleyin. Yumurta sarılarının kesilmemesine dikkat edin. Karışımın tamamını tekrar tencereye dökün ve kısık ateşte karıştırmaya devam ederek pişirin. Yaklaşık 10 ila 12 dakika sonra karışım koyulaşmaya başlayınca ocaktan alın. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek için karışımı ince gözenekli bir süzgeçten geçirin. Oda sıcaklığına gelmesini bekledikten sonra buzdolabında en az 2 tercihen 4 saat soğutun. Soğuyan karışımı dondurucuya koyun. Dondurucuda 1 saat boyunca her 20 dakikada bir çıkarıp karıştırın. Karışımı sert bir kıvama gelinceye kadar en az 4-6 saat dondurun. Servis yapmadan önce gelatoyu birkaç dakika oda sıcaklığında bekletebilirsiniz.